Biotrend Çevre ve Enerji 2025 ilk 6 aylık bilançosunu açıkladı. 2024 ilk 6 ayda 128 milyonluk bir net dönem karı vardı. 514 milyonluk net dönem zararına geçti. 2025 ilk 6 ayda satışlarında da %20'lik bir düşüş var. Geçen senenin aynı dönemine göre 1 milyar 684 milyonluk satıştan 1 milyar 354 milyonluk satışa düşmüş. 18 Ağustos'ta gün içinde şu anda %0.40 primli işlemlerine devam ediyor ama son bir haftada ciddi bir kayıp var. %11.36'lık, son bir ayda %5.36 değer kaybettiyse son 6 ayda %20'lik bir değer artışı var. 1 Ocak 2025'ten 18 Ağustos'a, yani 2025'in tamamında %18.19'luk bir değer artışı var. Son bir yılda hisse adeta yerinde saydı. Sadece %0.50'lik bir prim var. 4,5 yıl kadar bir süre oldu BIOEN hissesinin borsada işlem görüyor olması. O da 4,5 yılda %277.53'lük bir prim var. Yani halka arz fiyatından şu ana %277.53'lük bir prim var. Bu da 4,5 yıla tekabül ediyor. BIOEN hissesi için, Biotrend Enerji hissesi için Deniz Yatırım 24 lira 20 kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 20 lira 14 kuruş. Buna göre 20.16'lık bir potansiyel prim beklentisi var. BIOEN hissesi için Halk Yatırım'da 22 lira 80 kuruşluk bir hedef fiyat ve yine bir tut tavsiyesi, %13.21'likte bir potansiyel prim beklentisi var. Son işlem fiyatına göre BIOEN hissesi için 18 Ağustos'ta gelen hedef fiyat güncellemeleri de bunlar.